Merhaba arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, dün 10 kilo kadar yeşil zeytin aldık, karışık dolu. Onu kırmaya başladım. Bidonun içine atıyorum hemen şey olmaması için, kararmaması için. Tabanına su koydum kararmaması için.
Küçük bir şey.
Şimdi bidondaki acı suyunu çıkarıyorum. Suyunu değiştireceğim zeytinlerim. Şimdi acı suyunu çıkarıyorum.
Suyunu yeniliyorum. İçinin acı suyunu çıkarttım. Arkadaşlar, zeytinimi tatlandırmak için önceki suyunu boşaltacağım. Boşaltıyorum. Suyum artık duru akmaya başladı. Artık yuvarlak bidona dolduracağım. Arkadaşlar, tatlandırmak için önce bir çay bardağı kaya tuzu, boncuk tuz döküyorum. Ondan sonra bir yemek kaşığı, tam yemek kaşığı da değil ama bir yemek kaşığına yakın limon tuzu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı şeker, öyle diri durması için. Ondan sonra suyu doldurdum arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Birkaç gün dursun. Ben arada bunu bir yuvarlarım. Ondan sonra sofraya da hazırlarım. Kırma zeytinim oldu arkadaşlar. Limon sıkacağım da. Şimdi annem fazla şeyle pek arası yok. Biraz da fazla atmayayım.
Tuz biber de atayım. Azıcık da 2-3 haftadır yiyoruz yani. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin, sağlıklı, sıhhatli. Güzel olmuş zeytini. Eşim de beğendi. Dışarı kapalı olduğu için. Elimize sağlık. Afiyet olsun. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.